Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir ev yaptım. Onu göstereceğim. Ev böyle. Evet, dışarıdan garip gözüküyor olabilir. Ama içine bakınca çok iyi olacak. Pardon. Şimdi içine girmeden önce bir like'ınızla abonenizi, abonenizi he, alırım. Like atıp abone oldunuz mu? O zaman haydi içeri girelim. Evet. Burada ha girişimiz var. Buralara ayakkabı koyacağım. Ham bir dolap var. Ve bayraklar var. Bayraklar süs olsun diye. Sonraki odamıza geçeceğim ve burada benim odam var. Evet. Prizimi, prizim bile var. Fırın. Çalışma masası. Örs. Ve sandığım var. Sandığın içine elmaslar, telefon, yiyecekler ve setim var. Şimdi iki odalı alt kat, üst katta iki odalı ama gizli bir oda daha var. Gizli oda da burası. Bu gizli oda benim depom. Bu açılmıyor. Pardon, abim gelmişti de. Şuraya koyayım da açılsın. Böyle bir depo yaptım. Bu ev tamamen benim aklımdan oluştu bu arada. Ve üst katına çıkalım. Görüyorsunuz, görüyorsunuz ki burada çekmecelerim var. Açılmıyor. Burada da var. Hatta bu burada televizyon da var. Koltuğumuz. Oturabilirsiniz. Bundan sonrasında kütüphanemiz var.
Kütüphanede şöyle bir D şeklinde kitaplıkla, içi kitaplarla dolu ve buraya oturabiliyorsunuz. Dışarıda, dışarıyı da birazdan göstereceğim. Burada da balkonumuz var. Balkonda oturabiliyorsunuz ve manzarayı izleyebiliyorsunuz. Dışarıda bir tane çiftliğim var. Daha bir şey ekmedim. Ama şimdi sizlerle bazı yenilikler yapacağım. Mesela bu eve karşı şu da da bir şey yapacağım ben. Göreceksiniz. Şimdi ben bu dağı nasıl bir eve çevireceğim. Dağın blokları tam bu bloklar. Bu bloklarla yapacağım işte. Bu da yaratıcı moddayım. Bu şekilde anca ev yapabildim. Yani ta şu ağaç, he, odunların olduğu orman çok uzakta. Bir Nether portalını açıp çok uzaklara gittim. Başka bir Nether portalı açıp da oradan gelince buraya gelmiş oldum da. Yani çok uzakta. Nether portalını da bulmak çok zor olur. Şuralarda olmalı. Şu, şu ve şu mu? Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi tam olduğunu anladık. O zaman düşmeyelim. He. Sarı da varmış. O zaman sarı da alalım. Bulmam uzun sürdüğünü biliyorum ama kesmeyeceğim. Kesem, kesmeyeceğim için de uzun sürdü. Şuradan şöyle dağın diğer kısmını yapıyorum. Şöyle bir şey de olurdu. Heh.
Bu da ha, kullanarak belirli şeyler yapacağım. Dağının ilk önce artısıyla yani bir tane şeyle <laughs> onu kopyalaya kopyalaya gideceğim şimdi. Şöyle. Şimdi yana da geçtiğimize göre tamam. Tam böyle bir şekil yaptığım an ortaları dolduracağım. Ortalardan sarı koyuyorum. Bu küçük bir ev olacak. Ve şuralara da bir güzel duvar çekiyorum. Eski insanlar camı bulmadan önce odun kullanıyorlarmış. Odun artı yaparak kullanıyorlarmış. Ben de o taktiği kullanacağım. Yani ben de o şekilde yapacağım. Şurada kapı olacak. Kapımız tabii ki şu olacak. Kırmızıya. Çatıyı kapatmak için de şunu kullanacağım. Rahat zıplayabilmemiz için. Lan ne oldu? Yağmur yağmıyordu. Bir anda şimşek çaktı lan. Herobrine mi var lan yoksa? Neyse. Korkutmuyor. Ama bir daha yıldırım çarpmaz umarım. Durduk yere. Çit kullanacağım da camlar için. Öbür türlü artı şeklinde başka bir şey yok. Delikli anca bu var. Hava kararmaya başladı. Şu ev bitsin. Videoyu bitireceğim. Bu eve neden kapı ekledim? Çünkü ev kapısız olmaz.
Bitti. Ev bitti. Evet arkadaşlar, kısa bir video olduğu için özür dilerim. Ama görüşürüz.